Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Birkaç gündür, hatta birkaç haftadır seçimlerden dolayı biliyorsunuz ülkemizin gündemi çok kalabalıktı. Biz de futbola biraz ara vermiştik. Artık Türkiye'nin gündemine yoğunlaşmıştık ama seçimde kenarda kaldıktan sonra Galatasaray'a ve Türk futboluna dönmeye karar verdik tekrardan. Şu anda gündemi değerlendireceğiz. Gündeme bomba gibi düşen bir haber var. O da Mostafa Muhammed. Galatasaray Mustafa Muhammed'den Nantes'e satarak 5,5 milyon euro bir gelir hedefliyordu. Ancak şu anda işler tam tersine dönmüş durumda. 250 bin euro kiralama bedeliyle Nantes'e göndermişti Galatasaray Mustafa Muhammed'i. Aslında sezona da çok iyi başlamıştı Mustafa Muhammed. Ancak geri kalanda çok fazla forma şansı bulamadı. Bulduğu forma şanslarını da değerlendirip çok fazla gol atamadı. Toplamda 48 maça çıktı. Gerçekten süper bir istatistik. 48 maçta 11 gol 5 asist ile oynadı. Taraftarlar çok sevdi Mustafa Muhammed'i. Taraftarlar Nantes taraftarları gitmesini istemiyor aslında. Ancak son Toulouse maçında yönetimle ve teknik ekiple arasına yıldırım düştü diyebiliriz. Neydi peki olay? LGBT'yi desteklemek amacıyla formasının arkasındaki renkleri LGBT rengi yapmaya karar verdi Nantes. Ancak buna Mustafa Muhammed hayır dedi. Çünkü Mustafa Muhammed biliyorsunuz muhafazakar ve Müslüman bir kişi ve LGBT'yi de destekleyen bir kişi değil. Bundan dolayı bu formayı giymeyi reddetti. Reddettikten sonra maç kadrosundan çıkartıldı ve kadro dışı bırakıldı. Şu anda ikinci bir karara kadar Mustafa Muhammed kadro dışı kaldı Nantes'ta. Bu durum gerçekten beni çok fazla kızdırdı arkadaşlar. Neden kızdırdı? Çünkü dünyada milyarlarca insan var ve hepsinin farklı bir görüşü var. Kimse kimsenin görüşüne katılmak zorunda değil. Bir forma altında savaşan bir kişiye siz o forma adına her şeyi yaptıramazsınız. İnsanların hassasiyetleri var. LGBT'yi destekleyen kişiler kadar desteklemeyenler, hatta daha fazlası desteklemiyor ve siz buna zorladığınız zaman artık insan haklarını ihlal etmiş oluyorsunuz. Ben bu konuda Mustafa Muhammed'in sonuna kadar arkasındayım. Böyle bir şeyi yapmak istemeyebilir. Bana deseler ben de yapmazdım. Kesinlikle desteklemezdim. Desteklemediğim için kadro dışı bırakılıyorsam da orada bir dakika bile durmazdım. Galatasaray'ın da burada yapması gereken şey şu. Acilen oyuncusunu geri çağırıp orada kötülenmesini, aşağılanmasını engellemek. Oyuncusunun sonuna kadar arkasında durması gerekiyor Galatasaray'ın. Çünkü Mustafa Muhammed Avrupa çapında bir oyuncu. Galatasaray'da tamam ilk geldiğinde çok iyiydi, sonra dikiş tutmadı. Ama bu Avrupa çapında bir oyuncu olduğunu değiştirmiyor. Galatasaray'da iyi değil ama başka bir takıma gittiği zaman kesinlikle bir patlama yapacağını artık Anlamak için müneccim olmaya gerek yok. Bundan dolayı Galatasaray'ın alması gerekiyor. En azından ikinci yarı kullanabileceği bir alternatif olur. Belki ilk 11 için çok büyük bir opsiyon olur. Mustafa Muhammed Galatasaray'da mutlaka iş yapar. Mustafa Muhammed'in şu an ölü şekli 3-4 milyon euro para ediyor zaten. Avrupa'ya da gittikten sonra birazcık parlattıktan sonra Mustafa Muhammed'in değeri 10-15 milyon euro olacaktır değerli arkadaşlar. Nantes şu anda altın gelecek tavuğu kesiyor. 25 yaşında Mısırlı, Mısır milli takımında Salah'tan sonraki en gözde oyunculardan bir tanesi olan Mustafa Muhammed'i resmen kesiyor bu şekilde. Bu gerçekten çok yanlış bir davranış. Peki bundan sonra nasıl ilerleyecek durum? Galatasaray şu anda durumu dışarıdan izliyor. Herhangi bir müdahale yok olaya. Nantes'ın önümüzdeki günlerde vereceği karar çok önemli. Mustafa Muhammed'i süresiz olarak mı kadro dışı bırakacak yoksa tekrardan kadroya alacak mı? Asıl merak edilen konu bu. Aradaki bu kriz nasıl çözülecek? Ben de çok merak ediyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Bunu sezmek çok zor değil arkadaşlar. Galatasaray'a Mustafa Muhammed geri dönecek. Nantes almayacak. Çünkü ilk başta ne kadar iyi başlasa bile son maçlarda skora çok fazla etkisinin olduğunu görmüyoruz Mustafa Muhammed'in. 48 maça çıkması muhteşem bir istatistik ancak 11 gol 5 asiste kalması biraz kısır geçti son dönemde. Nantes da onun yerine 5,5 milyon euro bağlayarak daha iyi bir forvet almak istiyor şu anda. Mustafa Muhammed'in de LGBT ile ilgili tavrı da bu konuda fikir verici, bağlayıcı bir olay oldu. Düğümleri çözdü diyebiliriz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mustafa Muhammed Nantes'tan Galatasaray'a geri dönüyor değerli arkadaşlar. Önümüzdeki sene eğer satılmazsa, çok iyi bir teklif gelmezse tahminim Icardi ile birlikte ikili olacaklar. Icardi ile birlikte Galatasaray'ın forvet hattında gol yükünü beraber çekecekler. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Daha fazla bilgi ve video için like atıp abone olmayı unutmayın.